Herkese merhabalar arkadaşlar. 3 Haziran'a kadar Venüs ile Neptün arasında çok güzel bir açı var arkadaşlar. 120'lik açı dediğimiz olumlu bir açı var. Bu açı armut piş ağzıma düş açısıdır. Yani istediğim her şey kolaylıkla olsun açısıdır. Venüs yengeçte olduğu için bir ilişkiye sahip olmak, Venüs yine parayla ilişkili olduğu için bir paraya sahip olmakla ilgili bahsedilebilir burada. Neptün de zaten en güçlü olduğu konumda Balık burcunda ve Neptün hayallerimizle ilgilidir. İlahi temalarla ilgilidir. Yani ikisini birleştirdiğimizde arkadaşlar paraya ve ilişkiye sahip olmak için hayallerim gerçek oluyor gibi bir cümle çıkabilir buradan. O yüzden de 3 Haziran'a kadar etkisi şu anda sürüyor. 3 Haziran'a kadar gerçekleştirmek istediğiniz tüm hayalleriniz, özellikle aşk, ilişkiler, para ya da işte bir arkadaşınızla tekrar barışmak, hayalleriniz adına ne gerçekleştirmek istiyorsanız gerçekleştirebileceğiniz gökyüzünde potansiyel var. Dün de videolarımda bahsetmiştim. Jüpiter de Kuzey Ay düğümüne gidiyor. 2 Haziran'da bitecek bunun etkisi de. Yani ikisini birleştirdiğimizde evet sıkışık mı sıkışık açısı var Jüpiter ve Kuzey Ay düğümünün ama bazı haritalarda çok güzel şans ve fırsatlar verecektir arkadaşlar. Değerlendirin. Dün bana telefonlar geldi. İşte şu istediğim vardı gerçekleşti, nasıl hemen oldu gibi. O yüzden bu fırsatı değerlendirin arkadaşlar. Bir de size hangi alanlardan geliyor bunu, yani burçlarınıza göre, yükselen burçlarınıza göre bahsedeceğim şimdi. Yükselen koçların arkadaşlar ev almakla ilgili, eve sahip olmakla ilgili, evde bir şeyi sahip olması ile ilgili çok olumlu etkiler var. Hayalini kurduğunuz evi, ilişkiyi yaşayabileceğiniz bir potansiyel var. Yükselen boğalar için yakın çevrenizden belki de istediğiniz bir şey vardı ya da bir eğitim almakla ilgili bir fikriniz vardı. Bununla ilgili sahip olmak istediğiniz ya da parası yetmiyordu. Bu paraya sahip olmak için, bir eğitim için para yetmiyordu ve bu paraya sahip olmak için olumlu bir etki var ya da yakın çevreniz, kuzenlerinizle birlikte yapmak istediğiniz, bazı birlikte sahip olmak istediğiniz bir şeyler. Mesela akrabalarımla arsa aldım ortak gibi bir şeyiniz olabilir. Bunu değerlendirin arkadaşlar. Yine yükselen ikizler için tabii ki onların çok daha güçlü geliyor. Parasal konularla, paraya sahip olmakla ilgili.
ve kariyere sahip olmakla ilgili çok güzel etkiler var. Kariyerden para kazanmak, beklediği potansiyelin üstünde para kazanmakla ilgili çok güzel bir potansiyeli var. Yükselen yengeçler için ise kendileri için istedikleri her ne varsa, bu para da olur, aşk da olur, güzellik de olur, ne bekliyorlarsa yükselen yengeçler bu hayallerini gerçekleştirecek 3 Haziran'a kadar fırsatları var. Lütfen değerlendirin. Yine yükselen aslanlar içinse ruhlarında kalben istedikleri, ruhen istedikleri, özellikle ortaklı gelirlerle ilgili eşinin olabilir ya da bir ortağınızdan gelir ya da işte gizli bir miras kalmasını istiyorsunuzdur. Bununla ilgili olabilir arkadaşlar. Büyük bir miras kalmasını bekliyorsunuzdur. Bununla ilgili olabilir. Ya da bankadan kredinizin onaylanıp onaylanmaması veya bankadan boyunuzu aşan bir kredi çekmek istiyorsunuz. Bu hayaliniz gerçek olabilir arkadaşlar. Çünkü konu para ve ilişkilerle ilgili. Yine yükselen başaklar içinse ortaklı gelirlerden geliyor burası ve ortak gelir elde etmekle ilgili, sosyal medyadan gelir elde etmekle ilgili, sosyal işlere ile ilgili girişim yapmakla ilgili ve burada bir spesifik durum var. Özgürlüğümüzü ilan etmekle ilgili yükselen başaklar için özgür olmak istediğiniz alanlarınız neyse buradan gerçekleşiyor arkadaşlar. Ve yükselen teraziler için kariyer hayatlarında, iş hayatlarında bekledikleri her neyse bunu gerçekleştirebilecek potansiyel var. Lütfen bunu gerçekleştirin. Ve yükselen akrepler için arkadaşlar yolculuklara çıkmak, uzaklara gitmek, yurt dışına yerleşmek, bir yabancı dil öğrenmekle ilgili bir etki var. Buradan geliyor hayallerini gerçekleştirmek. Yükselen yaylar için arkadaşlar ortaklı gelir elde etmekle ilgili bir miras gündemi <clears throat> var olabilir. Bunu elde etmekle ilgili eşinizin bir mirasından gelir elde etmekle ilgili gibi gündemler barındırıyor ve yükselen oğlaklar için arkadaşlar onlar evlenebilirler, bir ilişkiye sahip olabilirler, ortak bir paraya sahip olabilirler, nikah yapabilirler, ilanı aşk edebilirler gibi etkiler mevcut arkadaşlar. Burada yakın çevrelerinin desteğini alacaklar. Burası da çok tatlışmış, bayağı tatlışmış yani. Ve yükselen kovalar için tabii ki iş hayatlarındaki para geliri elde etmekle ilgili, yüksek kazanç elde etmekle ilgili çok güzel bir potansiyel var gökyüzünde. Onu değerlendirebilirler ve yükselen balıklar içinse 5. ev, yani aşka mı sahip olmak istiyorsun sevgili yükselen balık? Bir ilişkiye mi sahip olmak istiyorsun?
Ya da işte bir paraya mı sahip olmak istiyorsun? Ya da çocuğun var, çocuğunun aşkını, aşık olduğunu mu görmek istiyorsun? Para kazandığını mı görmek istiyorsun? Bu alanlardaki hayallerin gerçek olabilir diyorum. Ve kısaca böylelikle bitirdim. Arkadaşlar bir de sonuna not eklemek istiyorum bu durumun. Umarım sonunda dinliyorsunuzdur. Burada evet ben bazı şeyler söylüyorum ama işte bugün Venüs'le Neptün'ün olumlu açısından bahsettik. Bazı arkadaşlarımız yazıyor işte benim başıma gelmeyen kalmadı gibi. Arkadaşlar gökyüzünde evet hepimizin başına gelmeyen kalmıyor gerçekten. Bazen hepimiz için hayat zor ama ben burada size paylaşım yaparken aradaki fırsatlardan bahsediyorum. Yoksa ben de görüyorum sosyal medyada çok fazla negatif paylaşım yapan astrolog var. Onlara da saygıyla bakıyoruz ama burada işin içinden ben özellikle insanların zaten moralleri çok keyifli değil. Ben işin içinden fırsatları göstermeye çalışıyorum. Bu fırsatları da gösteriyorum ama kader biliyorsunuz gayrete aşıktır. Ve bu kaderin gayrete aşık olmasına siz de lütfen katkıda bulunun. Bu söylediğim şeyleri kullanın arkadaşlar. Hayatınızın kalitesi değişecektir çünkü. Evet bazı haritalara olumsuz gelecektir. Bunu da görmezden gelemeyiz tabii ki. Zorlu açılar alıyorsa da olumsuz gelecektir. Astrolojiye bir kader olarak değil, kaderi planlama yöntemi olarak bakarsanız sizin de hayattaki başarı oranınız artar arkadaşlar. Ben bu işi öğrendikten sonra böyle yapmaya başladım ve hayat benim için daha kolay ve güzel olmaya başladı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni dostlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yarın size bir müjdem var. 1 Haziran günü bir müjde vereceğim inşallah bu saatlerde. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.